İsmim Ali Oğuz, veteriner hekimim. iki bin on altı yılından beri TAREKS Hayvancılık Şirketi'nin genel müdür yardımcısıyım. Teknik ve üretim kısmından sorumluyum. Şirketimiz Tarım Kredi Kooperatiflerinin hayvancılık şirketi. Türkiye'deki ithalat maliyetlerinin artması, kooperatif ortaklarının euro kurundan kaynaklı hayvan ithalatına sıcak bakmamasından dolayı şirketimiz yerli üretim noktasında bir vizyon değişikliğine gitti. Bu kapsamda toplamda altı bin sağmallık bir projeksiyon hazırlandı. Çiftliğimizde şu an dört bin beş yüz tane anaç hayvan mevcut. Bunlar doğumları yaklaşık yüzde yetmiş beş civarında gerçekleşti ve her gün işletmemize hayvan girişi devam ediyor. Toplamda iki bin yirmi bir yılında beş bin buzağı üretimi hedefliyoruz. Şu an iki bin iki yüz tane buzağımız mevcut. Buzağlarımız doğumdan itibaren yaklaşık altmış gün boyunca e, mamayla besleniyor. E, ve burada Lely Calm buzağı robotu e, kullanıyoruz. Asıl e, alma sebebimiz, bu robota geçme sebebimiz buzağlardaki ölüm oranının çok ciddi minimize edilebileceği ve insanlardan kaynaklı, çalışanlardan kaynaklı gelen sorunların e, yok edilebileceği noktasıydı.
Lely Calm robotunu kurduktan sonraki hayvanların alışma süreci yaklaşık bir buçuk iki günde alışıyorlar. Yani küpelerini bu gördüğünüz makineye geçirip okutuyoruz ve yaklaşık dört beş saat sonra da arkadaşlar yavaş yavaş hayvanları buraya alıyorlar ve çok rahat bir şekilde alışıyor hayvanlar. Ondan sonraki süreçlerinde hiçbir sıkıntı yok. Lely Calm robot almadan önce işletmelerimizde buzağılar ilk on gün anne sütüyle besleniyor. on günden sonra buzağı merkezine transfer oluyorlar. Robot kurulmadan önce e, normalde elle besleme tarzında e, mama makinalarımızda mamaları karıştırıp yapıp e, kovalara koyup buzağlarımızı o şekilde besliyorduk. Robota geçince buzağlarımızın küpelerini robotlara işledik. yirmi beşerli padoklara ayırdık ve bu şekilde e, besleme takibini aldık. Bize bu makinenin şöyle şöyle kolaylıkları oldu. Şu anda burada e, bu ahırda yaklaşık dört yüz buzağı var. dört robotumuz var. Burada bir kişi ilgileniyor. Normalde dört yüz buzağılı bir ahırda yaklaşık yedi sekiz kişi ilgilenmek zorunda kalıyor. Burada sabah gelip arkadaş e, robottan hangisini içip içmediğini kontrol ediyor. Ona göre rahat bir şekilde de müdahalesini yapıp uygulamalarını gerçekleştiriyor. İstediği zaman beslenmeye gittiği için hayvan hani serbest, özgür. Özgür olduğunda rahat rahat beslenebiliyor. Öbür türlü beslemede hani saatleri var. Hani sekiz saat arayla besleme yapıyoruz. Burada istediği gibi gidip robottan süt mamasını içtiği zaman hayvan Daha stressiz bir ortamda oluyor ve daha rahat beslendiği için de bu da tabii hayvanın konforuna, yaşam, yaşamına yansıyor. Buzağı robotu kurmadan önce e, ishal oranı daha fazlaydı buzağlarımızda. E, tabii e, besleme, pnömoni oranı hayvanları kovalarla beslediğimiz için onu kontrol etmesi daha zor. Ama robotlarda belli süreçlerde memelikleri değiştirdiğimizden dolayı hani pnömoni riskini ortadan kaldırıyoruz. Hayvan hani böyle bazısı hızlı içiyor, bazısı yavaş içiyor. O kontrol altına girmiş oldu robotu sayesinde ve her memelik sürekli dezenfekte oluyor her hayvan girip çıktıktan sonra. Bu bizim için büyük bir avantaj. Hani bu hayvan e, eliminasyon oranımızı da düşürüyor. Biz buzağı besleme robotunda mama kullanıyoruz. Bunların dozajlamalarını biz robota bildiriyoruz. Robot da ona göre bir ayarlama yapıp buzağları besliyor. Lely Calm robotunun bize sağlamış olduğu en büyük avantaj e, kalabalık sürümüz olduğu için sürü yönetimi. Sürü yönetimi bu işin zaten en önemli kısmı. Böyle büyük sürülerde sürü yönetimi yönetilebilir hale getiriyoruz işletmemizi. Bize böyle bir avantaj sağlıyor. Bu da bizim her şeyimizi etkiliyor. Ölüm oranlarımızı, sağlığımızı, takibimizi hepsini yönetiyor.
Teknik ekip geldi. Çalışanlarımıza birebir eğitim verdiler. Çok basit bir program. Çalışanların çok anlayabileceği, anlaşılabilir bir program. Geldiler, anlattılar, çalışanlarımızı eğittiler. Sonra bir daha e, görüşme fırsatımız olmadı çünkü sorun yaşamadık. Ama aradığımızda iki saat içerisinde ulaşabileceğimizi biliyoruz ve bununla alakalı herhangi bir sorunumuz yok. Lely Calm buzağı robotu almak isteyen çiftçilere şöyle bir önerimiz var. Öncelikle gelip e, çiftliğimizde bu robotun nasıl çalıştığını görmelerini isteriz. E, amacımız burada buzağı ölümlerini engellemek, daha doğru bir materyalle daha düzgün bir şekilde ulaşmaya çalışmak. Ürünün çalıştığını, çok ciddi işçilikle alakalı avantajları olduğunu, buzağının beslenme kaynaklı hastalıklarına ulaşmadan hızlı bir şekilde tedavi edilebileceğini, müdahale edebileceklerini, bununla alakalı amaç damızlık materyalse veya besilik materyalse bunları kaybetmeden altmış günlük süreyi hızlı bir şekilde, sorunsuz bir şekilde atlatabileceklerini burada gelip görmelerini tavsiye ederiz.
Kullanması çok kolay ve sağlıklı. Hani e, ön yargıyla yaklaşmasınlar, kesinlikle robotu tercih etmelerini öneriyorum.